Arkadaşlar hepiniz yeni video hoş geldiniz. Ben Propself, Alfa Propself. Bugün G T A San Andreas'te Liberty City'ye gideceğiz. Doğru duydunuz. Bugün G T A üç haritası olan Liberty City'ye gideceğim G T A San Andreas'te. Tankla gidelim. Şaka yapıyorum tabii ki. Tankla bir alt yapamayız. Evet, ben C J. Şimdi bu haritadan uçakla mı gitsek, ne yapsak? Şimdi haritaya gelelim, Z'ye basalım. Ve buradan uzaklaşıp şurada herhangi bir yer seçelim. Atıyorum burasını seçelim mesela, oraya gidelim.
Take break us
Şu şarkıları değiştirelim ya.
And a lady always.
Yalnız bu ne ya? Niye böyle bu? O zaman ışınlanmaktan başka çaremiz yok arkadaşlar. Hazır mısınız? O zaman ışınlanıyorum. Heh, al. Mecburen ışınlandım yani, yapacak bir şey yok. Şimdi bir dakika şunu kaldıralım. Tiki. Ya bir dakika, elimizi yumruk alalım. Ben elimi herhangi bir şey almak istemem. Heh. Yumruk aldığımda daha hızlı oluyorum sonuçta mantıken. Evet, şu an Liberty City'ye geldik. Bakın yerde de bir dergiler falan var. G T A üçte olduğu gibi. Liberty City'de biliyorsunuz. Öyle şeyler vardı. Bakalım polis Liberty City'de bu var mıydı hatırlayamadım şu an. G T A üçte yalnız bakın bunlar bildiğiniz G T A üç araçları. Şu an Liberty City'ye geldik. Geçtir abi. Evet. Bakın şu an bildiğimiz Liberty City'yi haritada ne kadar anlarsınız bilmiyorum. Ya buralar evet Liberty City'de var. Daha bilindik yerlere götürmeye çalışacağım sizi. Arkadaşlar bu arada bakın G T A üçteki polis arabası. İçindekiler de G T A üçteki polisler zaten. Ne yapıyorsunuz abi? Bak bugünlerde mesela N P C'ler falan hep G T A üç N P C'leri. Şimdi biz nereye gidelim? Buraya gidelim bakalım nereye çıkıyormuş bu yol. Radyolara bakalım.
You're beautiful.
Telif yemeyelim, hemen geçelim.
De harekete geçirmek isteyen, çaba sarf eden bir kardeşimiz vardı. Sayın Gökhan Zan.
Evet, gördüğünüz gibi e, G T A üç radyoları da var. G T A üç Türk, Türkçe dublaj radyoları var daha doğrusu.
İnşallah polis bir şey yapmaz. Araba çaldık çünkü.
Bir Mart'tan sonra herkes algıyla gerçek arasındaki farkı
Ve lanet olsa bu. Polis peşimizden geliyor. Geçelim kanalı.
Yani şimdi ama bu çocuk bakın şimdi şöyle, ben şunu haksızlık için söylüyorum.
Haksızlık için söylüyorum oğlum ya. Neyse bakın ya, bildiğiniz G T A üç haritasındayız şu an. G T A San Andreas'te ve e, N P C'ler, arabalar, her şey G T A üç haritada dahil. Ne niye hiçbir şey bulamadık? G T A üçteki e, Türkçe dublajdaki şarkılar var bakın.
E, söyleyemem. Hangi, nasıl bir anayasası vardır? Bu anayasaya neler dahildir, neler hariçtir?
Burada bu da mesela oradaki e, şey de var, radyo da var.
Bugünkü nüfus ve demografik ve siyasi yapısı değişmiş değişmemiştir.
Ve bu harita özel çalıyor sadece bu radyolar.
Onların hepsi
Yani no, şu an e, G T A San Andreas'ın normal haritasına ışınlansak ya bir araçla bir şeyle gitsek. Oha bu ne lan? E, bu radyolar çalmayacak da. Bu köprü niye böyle? Bakın şurada bir kara var gibi. O tarafa gidelim. Balıklar falan da var. Bir dahaki videoda da arkadaşlar eğer Vice City'ye gitmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. E, ve videoya tabii ki like atın. Şimdi buradan aha bakın Rockstar Games falan bir şeyler var. Haritayı iyice hatırlarsanız araçlar falan bakın, taksi maksi zaten bildiğiniz G T A üç abi. Yalnız ben polis arabana yaklaşmak istemiyorum. Polislere yaklaşmak istemiyorum direkt bir araba çalmak. Her neyse şimdi ee, şuradan nereye gidelim? Daha bilindik yerlere götürmeye çalışacağım sizi. Mesela Luigi Club'ın falan oralara gidebiliriz. Bakalım deneyelim şansımızı. Keşke yarış oyunu gibi böyle nitro falan açabilsek, bir şeyler yapabilsek ama maalesef o öyle bir şey olmuyor. Aslında böyle bir G T A oyunu çıksa hani modlu falan değil de direkt böyle bir oyun çıkarsalar bütün haritalara gidebildiğimiz böyle hani hepsi birleşik tek dünyada. Sonuçta hepsi Amerika abi, sadece şey değişiyor. Şehir değişiyor, sen falan değişiyor, insanlar değişiyor. Yani birleşik olsa fena olmaz. Buraları falan hatırlayamadım G T A üçte ama vardır büyük ihtimal. List yüz altı falan zaten biliyorsunuz frekans. Oranın da bu gerizekalı önüme atlıyor bilmiyorum.
e,
Nasıl yapalım?
Şirketler arasında.
Gidelim. Öyle yüz tane adamla, beş yüz tane adamla sokakları kapattım, gövde gösterisi yapıyorum. Bunların bir hükmü yoktur.
Bakalım nerede?
Vatandaş artık bunu anladı.
Buralardan olabilir. Buralar nereler? Bakalım. Büyücü kalıbı bulabilecek miyiz? Ki bulamayacağız gibi geliyor bana şu an. Burası çok farklı bir yer ya. Yerimi şu an hiç kestiremiyorum hani kafamda. Da solda sekiz bal falan varmış. Onu görebiliyorum. Bomba patlatma yeri gösteriyor. Bir oraya gidip patlatabiliyor muyuz? Ona izin veriyor mu? Bakalım mı? Hazır yakınız. Bakalım. Hem sekiz bala aşırsak belki büyücüyü de buluruz gibi geliyor. Bilemiyorum ama. Aa bakın şurayı hatırladınız mı? G T A üçte görev yapıyoruz. Buraya geliyoruz. Burada bir kadın falan var hatta. Hemen bakalım. Yoktur tabii şu anda. Hatta burada heh, aynen bak bu araç burada duruyor. Burada bu var. Yalnız bu böyle bu kadar temiz miydi yani? Onu hatırlayamadım şu an açıkçası pek. Yani bu kadar temiz miyden kastım ee, bir yerle hasarlı değil miydi? Emin olamadım. Çok sanki hasarlıydı gibi hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Burayı niye çıkamıyoruz? Ya bir dakika, yanlış yere bakıyorum ben, okey. Bakın biliyorsunuz normalde G T A üçte görev var. Buraya geliyorsunuz. Buraya geldiğimizde bizi ışınlıyor böyle bir yerde. Bir kadın var, konuşuyor, bir adamı dövüyor falan. Oralar buralar. Araba çalışıyor mu? Çalışıyor, okey.
Can sue anyone for.
Bir G T A üç arabasıyla o zaman. Etrafa bakalım da yakınımızda ev varmış. Nasıl oluyor abi? Kaç tane var bizim oyunda? San Andreas evimiz var. Burada da var. İlginç. Okey. Bakalım. Buradaki evimiz neresi? Ha böyle ev mi olur? Ha bu evimiz değil. Satın alabiliyoruz. Sanırım. Mı? Hemen bakalım. Evet. Satın alabiliyoruz. Alalım. Property booked. Okey. Burayı da satın aldık. Hatta buraya gelip kayıt mı ediyoruz? Ne yapıyoruz? Ha yo, evin içine gidip. Aa, evin içi falan ba bayağı iyiymiş bu arada. Bilmiyorum G T A üçte buralar falan var mı? Bu satın alma olayı falan G T A üçte yok diye hatırlıyorum. Biliyorum. Da niye çıktık? Aa, bunlar bildiğiniz G T A San Andreas şeyler ya. Bunları kendileri ekmişler. Normal oyunda yani G T A üçte böyle şeyler yok.
Ben giymek falan istemiyorum. Gerek yok. Böyle iyiyiz biz. Ee, okey. Bu ne? Muscle. Muscle neydi ya? Kas mıydı? Ya bir şeydi de. Yatağımız da burada. Okey. Yatıp televizyon izleyemiyor muyuz ya? Kitap okuyamıyor muyuz? Maalesef yok öyle bir şey G T A'da. Da yeni kayıt yerine geldim galiba. Tam kayıt falan istemiyorum. Çık abi buradan. Tamam, evimizden çıkalım. Artık bir evimiz var, okey. Şimdi sekiz bala, bola ya da sekiz bola. Ee, gitmeye çalışalım bakalım. Bizim araba nerede? Burada mı? Değil. Şurada mı? Şurada olabilir. Çok emin değilim. Bakalım. Ha burada. Okey. Zıplaya zıplaya gidelim yanına. Heh, daha hızlı gidiyoruz. Bir dakika, burası ne? sekiz bol mu? Ha burası sekiz bol. Okey. Bomba taktırabiliyor muyuz peki? Var mı öyle bir şey? Gebermeyin şimdi birlikte. G T A üçte geberiyordum ben burada. Bu arada birisi gelip konuşsa ölüyor muydu? Ne oluyordu? Evet, patladı. sekiz bol çalışıyormuş. Bombayı da yapmış adamlar. Ve nereye gidelim? Hiçbir fikrim yok.
Before an important
Etrafı gezinelim. Luigi'nin klubunu arayalım, kulübünü. Sanki yakınlarda bir yerde gibi hissediyorum ama hani e, etrafa bakar. Hemen deneyelim map. Buradan bakalım Luigi Club nerede olabilir ki? Şimdi biz buradayız. Burada olmadığına göre şuralarda olabilir. Hemen deneyelim. Bu ne abi ya? Bura nere? Oha! Hemen nasıl yetişti onu diyeceğim de burada polisler var. O sayede yetişmiştir de. Luigi Club nerede? Aa, Ammunition bakın. Çalışıyor mu? Dur bakayım. Bu olduğuna göre Ammunition'a girebiliyoruz. İçerisi aynı mı? İçerisi bile aynı. Hatta adam da aynı.
Guns and ammo, all top quality.
Bunu Türkçe çevirmedim. Ee, çevrilebilirdi aslında. Tabi aklıma gelmedi. Böyle bir konuşma olacağını falan düşünmemiştim çünkü.
The revolution is coming.
Hadi bay bay.
Evet, geçmiş olsun. Hemen inip kaçalım. Luigi Club yakınlardadır bu arada. Işınlandığımız yerden, konumdan tahmin ediyorum. Çok uzak değildir, merak etmeyin. Hatta şu sokakta olma ihtimali bile var gibi, bakalım. Buraları bayağı tanıdık. Evet, geldik Luigi Club'ın oraya. Az önce de biz farklı yerindeymişiz. O yüzden bulamıyormuşuz. Evet. Hatta bakın Luigi normalde burada görev falan var biliyorsunuz. Burada konuşuyoruz. Ara sahne falan giriyor. Tabii şu an girmez normal olarak. Görev yok çünkü. G T A üç değil sonuçta bu. Luigi'nin çıkmasını orada bekleyemeyiz. Polisler de taktı bize ha. Oha, hayır, sakın ölme. Ha, okey. Yerde yine böyle gazeteler falan bir şeyler var. Dergi gibiydi gerçi daha çok ama. Eyvah, çabuk gir abi şuraya. Hem güzel kurtulduk kurulmaktan. Burada böyle bir yer varmış. G T A üçte var mıydı emin değilim. Var mıydı, giriliyor muydu falan. Yani dışarıdan var da içeri sanki girilmiyordu diye biliyorum. Neyse, ihtar falan yemeden, telif melif bir şey sıkıntı olmadan şu terk etsek iyi olacak gibi. Bir dakika, bu ne? Az önce ben bir şey gördüm. Heh, bu ne? Düşünün şey mi? Bakalım. Ha, Enter'a bas diyor. Okey, bastım. Bu G T A San Andreas karakteri gibi geldi bana. G T A üçte var mıydı böyle bilemedim. Emin değilim yani açıkçası. Karakter yabancı gelmiyor. Ama G T A üç karakteri mi G T A San Andreas mi ona emin değilim işte dediğim gibi. Harita G T A üçte olsa. Karakterle ilgili bir emin olamadım. Yakında gördüğüm gibi geliyor. Yakında gördüysem G T A üçtür. Yakında G T A San Andreas oynamadım çünkü. Şuna çıkalım da polis dibimizde ya. Aa, burada değil şu an polis, okey. De bir dakika, bu bizim yakalayacak, evet. Neydi? A E Zak mı mıydı? A E Zak mı? Okey. Polisten kurtulduk. Güzel. Bütün araçlar falan bildiğiniz bakın G T A üç. Ama aslında G T A San Andreas oynuyoruz.
Evet, çok güzel. Bugün G T A üçte bildiğimiz Vision oralara falan geldik. Hatta ben bir tane mod var. O mod sayesinde oraya kaydedebilirim. Bu arada yakında ev var mı? Aa bir dakika. Moda bile gerek yok. Burada ev var. Evi satın alalım. Ve orada kaydedeyim. Hard disk'ten. De burası nerede ev? Ben mi bulamıyorum? Şurada bir yerde. E niye bulamıyorum? Başka bir tarafından mı? Dur bakalım. Şuralarda bir yerde olabilir giriş. Yine bulamıyorum bak. Şu evi bulup e, satın alabilirsem iyi olur. Bu ev bizim G T A üçteki evimiz mi yoksa? Hadi canım, oha, G T A üçteki evimize geldik arkadaşlar. G T A San Andreas'te G T A üçteki evimi satın alacağım. Geleyim buraya. Hatta şey, e, Bolu çağıralım yanımıza. Belki burada görev falan yaparız. Tabii ki öyle bir şey olmaz. Maalesef keşke olsa ama yapacak bir şey yok. Öyle bir şey mümkün değil. G T A San Andreas'ın sonuçta. E, buraya girdiğimiz, girdik. Bakın yan tarafta açıldı. Evet, normalde buraya G T A üçte göremiyoruz arkadaşlar. Göstermiyor bize. Buraya girdiğimizde direkt save açılıyor. Ama bu G T A San Andreas olduğu için içeriye tasarlamışlar adamlar. Gayet güzel yapmışlar bence. Bakın burada işte yemek pişirme şeyimiz. Burada aspiratörü. Burada e, mikrodalga fırın sanırım. E, aşağıdaki çamaşır makinesi. Kalitesi kötü. Yapacak bir şey yok. Yatak, yatağımız da var. Burada duvarda posterimiz var bir tane. Okey. Burada televizyon. Televizyon niye orada abi? Onu anlamadım. Burada yatak dibinden mi izleyeceğim televizyonu? Televizyon burada falan olmalı yani bence. Tuhaf. Neyse save alalım bakalım. Okey. Buraya tıklayacağım. Yes diyeceğim. Kaydettim. Tamamdır. Güzel arkadaşlar. Artık evim var. Artık G T A San Andreas'te Liberty City'de bir evimiz oldu. Bir dahaki bölümde eğer Vice City'de oynamamı istiyorsanız, Vice City'de ev satın almamı vesaire bunları istiyorsanız dediğim gibi aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz ve videoya like atabilirsiniz. Ben de, benden bugünlük bu kadar arkadaşlar, çünkü video çok uzadı, yarım saate geçti, neredeyse kırk dakika olacak. Evet arkadaşlar, bugün bir videonun daha sonuna geldik. Bugün G T A üçte Liberty City'de oynadık ve ev satın aldık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.